İki grup önce sopalarla birbirlerine girdi. Taraflardan biri daha kalabalıktı. Sayıları az olanlar minibüslerini bırakıp olay yerinden kaçmak zorunda kaldı. Kavga ettikleri erkekler ve kadınlar öfkelerini o minibüsten çıkardı. Araç kelimenin tam anlamıyla paramparça oldu.
Önce erkekler koşturdu ellerinde sopalarla, sonra da bir kadın girdi kadraja. O da elindeki sopayla aynı hedefe kilitlenmişti. Biraz sonra aynı grup geri dönüp kavganın ilk başladığı yerdeki minibüsü parçalamaya başladı. Görüntüler Büyükçekmece'den. Bir yabancı uyruklu iki grup arasındaki tartışma kısa sürede kavgaya dönüştü. Bir grup ellerinde sopalarla tartıştıkları adamın peşine düştü. Sopalarla dövdükleri adam kaçınca geri dönüp bu sefer de olay yerinde bıraktığı minibüsünü hedef aldılar. Ellerindeki sopalarla minibüsün bütün camlarını kırdılar. Eli sopalı kadın yine iş başındaydı. Mahalleli kavgacıları yatıştırmak için büyük çaba sarf etti. Olaylar ancak polis olay yerine gelince yatıştırılabildi.
Bakın hep söylediğim bir şey var. Gittikçe şiddet toplumu haline geliyoruz. Kadını da aynı, erkeği de aynı. Haberde izlediniz. Kadınlar bile ellerinde sopalarla saldırıyorlar. Herkes kendi adaletini kendi ararsa bu ülkede emin olun hal içinden çıkılmaz bir duruma gelir.